Abi hemen fatura yazıyoruz. 44 Emir 44. Emir Derindağ. Emir Derindağ. Tamamlandı. Şuraya da girmeyek de görmeyin faturayı, paramızı. Emir Derindağ. İçindeki farklı bir adam o zaman. Abi otelin önüne gelip kuyut atmış adam ya. Şaka gibi ya.
Motorlu sağa çek, bekleme kal.
Motorlu sağa çek, beklemede kal, adamı sinir etme. Evet Mercedes aracı yoldan alıyoruz. Hoş buldum, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü Sami Kaymak konuşuyor. Devriye nasıl reis? Ha işte ha Sami geldi.
464 telsiz kontrol.
<laughs> Ulan Sami. Açık net. Ben de diyorum Can abi de yavaş, Ferdi de niye hızlı diyorum. O ses paketi kurulu mu? Ben geldim. Hoş geldin Sami.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler.
Teşekkür ediyorum takibin için.
Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Sami aramıza hoş geldin. Sami. Bu sireni kapat artık be adam be. Birini kovalıyor o da kimi kovalıyor bilmiyorum. Nereye kovalıyor?
Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Motorlu sağa çek.
Arabayla buraya da girmeyiz herhalde. Sağdan mı soldan mı gittiler bilmiyorum ama buradan gidiyorum. Ya abi niye biz saçma sapan yerlere giriyoruz, kurban olayım ya. Aa! Dön ulan. Dön ulan. Tamam geri geri giderim ben. Geri mi döndü o? Buradan böyle gidemez, yakalar. Büyük ihtimalle geri döndü o.
Hayır, adam GPS de görünmüyor. Bizimkilerin GPS görünmüyor. Şurada görünüyor. Neyse bizi ilgilendirmez ya, biz çıkak, ne yapıyoruz burada ya? Aa, kaza yaptık. Normalde arabayı düzgün sürerim ama yollar bozuk. Chat kusura bakmayın. Evet, Ferdi'nin yayını değil. Hard RP döndüren koca yürekli canavar. Hard roleplay'i döndürmedin de ne, yine de sen bilirsin.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Utku aleykümselam, aramıza hoş geldin.
Pırlantacılar, galericiler.
Takibin için teşekkürler kral.
Az önce Ekrem abi yukarı
Eyvallah. Bir Mondeo alınır değil mi? Ne diyorsunuz?
Akıyor bu akşam.
Fight Team teşekkür ediyorum. Kesene bereket, eyvallah. İşin markası benim, şu oyunu düzeltmem lazım. 5M'den atıp duruyoruz de. Aynen Sami, sen onu bir düzelt kardeş. Can abi bugün bu 3 gün yayın yok mu akşamlar? Yok kankam. Ben ATD'deyim, gelirsen selamlaşırız. Şu an mı ATD'desin? Aa, buradaymış. Gidelim mi chat? Ne diyorsunuz? Anime kız. <laughs> Manit yapmamız yok mu? Chat. Ne diyorsun? <laughs> Abi beğeni lazım mı? Kankam beğeniyi elle yapacaksak lazım. Elle yapmayacaksak, otoklik açacaksak hiç lazım değil. Teşekkürler. Tansiyonum düştü diye gireriz lafa. Sizi görünce bir şekerim de düştü derim. Ah, motorlu bu değil mi lan? Kral selamun aleyküm.
Buyurun memurum.
Daha yeni kaçan sen miydin? Delikanlı gibi soru soruyorum bak.
Bir dakika, bir dakika. Ha, şimdi söyler misiniz?
Diyorum ki daha yeni kaçan sen miydin? Delikanlı gibi soru soruyorum.
Sağ çek beklemede.
Soru soruyorum.
Değilim.
Aşağı iniş sağla.
Benim dersen hiçbir şey yapmayacaksın. Devam edeceksin. Hiç görmemiş gibi yapacağım.
Değildim.
Sen değil miydin?
Yo.
Bir tane motorlu kaçıyordu da.
Plaka alamadım mı reis?
He?
Plaka alamadım mı?
Ben kovalamıyordum. Bizim sivil polisler kovalıyordu.
Plakasını alamamışlar mı peki?
Bilmiyorum.
Ben değilim ama.
Tamam. Sen değilsen sıkıntı yok.
Değilim.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Ben karşıya da geçeyim de ezmesinler beni.
O motorlunun plakasını alabildiniz mi arkadaşlar?
Aldık aldık, aram başladık ama.
İsmi ne?
Yok.
İsmi neydi?
Bu dur ihtarına uymadı.
Oğuz Ulutürk.
Megafon duymadı mı?
Uğur Ulutürk.
Bilerek mi kaçtı? Yapma yapma.
Oğuz.
Oğuz.
Oğuz Ulu.
Anladım, sağ ol.
Tamam.
Ömer Demir'miş. Aa, adam benim soyadımı kullanıyor chat. Aracı oradan indir. Banka yanındaki araç. Aracı oradan indir. Beyefendi aracı indirelim oradan.
Çekeceğim ya. Fotoğraf çek.
Ne yapacaktın?
Fotoğraf çekeceğim.
Tamam hadi çek hemen indir. Burada bekliyorum ben de.
Tamam tamam.
Amirim buna istifa ediyorum. Can amirim de bulduysa harbi istifa ediyorum. Neyi? Manyak geldi. Sevgili yapak dedin ya. Niye oğlum, ben bulamaz mıyım? Ama benim önce bir devriye şeyi, vukuat temkili doldurmam lazım. Chat bekliyoruz. Hemen bir şey dolduruyoruz. 53. Can Bozkurt 53.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Başka 53 var mı? Yok, ben varım.
Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
He. Aga bir vukuat temkili tekmili doldurup geliyorum. 2 dakikanızı alıyorum, bekletiyorum, tamam mı?
İçerisi çok güzel.
Vukuat tekmili.
Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Abi 3 gündür doldurmamışız ya. 17.09. Tamam.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Şehirde bir adet trafik personeli olduğu için rütbe yetersizliğinden
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Sayın Emre Özdemir Başkomiser trafik personeline trafik kıyafeti giyerek destek olmuştur. Herhangi bir soruna rastlanmamıştır. Emre Başkomiser çevirdiği vatandaş tarafından aniden Darp girişimine karşı koyarak şahsı etkisiz hale getirmiştir. Rutin devriyeler 3 adet trafik personeli olarak devam etmektedir. Chat ne yazdım be amına ke. Yolla abi. Tamam. Devriye atacağım, görüşürüz. Ya İrem ya. <laughs> İrem biz de manit yapalım falan diyorduk. Sen ne diyorsun? Ne oldu aşkım? Ne oldu? Tuvalete mi geçeceğim?
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı
Abi takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldiniz kral. Eyvallah. Şu aracı benim bir çekmem lazım. Manit deyince Emre abinin eşi ney? Emre abinin eşi oğlum. Ha benim eş. Kanka rolde bir şey olmaz ya. Rolde ne olacak? Biliyor. Aracı çekemiyoruz. Car clear mı istesek? İnceden bir istenir değil mi? Bir car clear gelir mi acaba? Eşine fivem öğretsene. Yok hacı, ben yengene öyle bir şey yapmam kardeşim. Şu ortam onu sokmam ben. O yanımda otursun izlesin, yeter ona. Yanımda oturup izlesin kanka, sıkıntı yok. Hayır burada ondan sonra sıkıntıya gireriz. Ben tutar birini vururum. 9 milimlik silahla. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Mercedes aracını kaldırımdan çek.
Ya beyefendi bir şey soracağım memur bey.
Dinliyorum canım. İstemiyorum.
Şurada uzun araç var ya bak yüksek.
Evet.
İki kişilik yere nasıl park etmiş ya?
Onu çekemiyoruz. Onu devlete, yerellere bir ihbar yolladık. Onların gelmesi gerekiyor.
Size çiğ köfte vereyim mi? Yiyorsunuz. Afiyet olsun.
Yiyorum evet. Vermene gerek yok. Yiyorum. Sağ ol.
Afiyet olsun. Beğendiyseniz bir tane daha vereyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok doyduğumu hissettim şu an.
Afiyet olsun.
Çok doyurucu.
Oha kaza oldu taksiye vurdum.
Malzemeyi bol katmışsınız.
Öyle memurlara öyle ekstra bol malzeme olsun.
Komiserim hatalı park yapıyorsun.
34 Ali çift 06. 34 Ali çift 06. Ali Özdemir. Var mı abi bunun şeyi? Ali Özdemir.
Amirim Ferdi
Memur Bey, taksicinin önünü kestiler memur bey.
Ferdi Başkomiser burada değil.
Arkadaşlarını çağırdı memur bey. Alo memur bey.
Tamam, sakin ol.
Seni öldürürüz, bıçaklarız falan diyorlar adama.
Sakin ol.
Duydum da hemen buraya geldim.
Sakin olmalısın. Öyle şeylerde sakin oluyoruz. Tek başıma ben oraya müdahale edersem bana da zarar gelebilir. Şimdi bekle, bak geldiler, gördün mü?
Ne oldu amirim?
Emre Başkomiserim, şu taksiciyi sıkıştırıyorlarmış, bir intikal sağlayalım mı? Tek kişiyiz.
Anlaşıldı. Bir tane de ben atayım. Evet arkadaşlar, bölgeyi dağıtalım.
Sana ne oğlum, sen kimsin? Sana ne? Sana ne? Polis misin oğlum sen?
Beyler bölgeyi dağıtalım arkadaşlar. Kalabalığı dağıtın.
Polis misin lan sen? Sana ne oğlum?
34 Çakır 3.
Kafana vururum lan senin, konuşma, boş boş konuşma.
Sakin,
polis misin lan sen? Sana vuruyorum oğlum, sen kimsin?
Bölgeyi dağıtalım. Dağıt bölgeyi.
Akıllı ol he.
Aras Çakıcı.
Allah'ın aşkına dışarı gel la. Allah'ın aşkına dışarı gel gel. Gel gel. Gel gel, ben senin kafana vurayım.
Tamam, dağıtın bölgeyi arkadaşlar.
Memur Bey. Çekilmişleri atar mısınız ya?
Taksici.
Arkadaşlar bakın, toplumumuzu
Can Amir'e.
Polis misin oğlum sen? Sana ne lan yolun ortasında?
Bir dakika, fatura kesiyordum. Evet, dinliyorum.
Tamam Çakıcı. Sen kimsin oğlum?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
İyisiniz inşallah.
Çok şükür sen.
Gel, çık
Yazdığın düşüyor.
Aynen,
Gel oğlum.
Allah iyilik versin.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Hadi gel. Ağzıma vuracağım. Lan gelsene oğlum dışarı. Gel oğlum dışarı.
Şu arkadaşı alıp götürseniz şuradan size zahmet.
İşlem yapacağım size de.
Uzaklaşın tamam, iki tarafta uzaklaşsın
İki tarafta uzaklaşsın. İşlem yapılacak hakkınızda.
Allah'ın aşkına gel şuraya hadi. Hadi bekleme, hadi gel.
Dostum neye hala bekle falan diyorum, ben onu anlamadım.
Arkadaşlar dağılın tamam.
Götür oğlum işte, sikilmek istiyor işte.
Araba çekildi lan.
Allah akıl fikir versin ya.
Sizden değil mi bunlar?
Amcaya bak la.
Nasıl yok?
Taksici bir de.
Bildiğimiz yok.
Üstünde var ya.
Sizden değil ha.
Hı hı.
Veya bez olsun.
Şimdi ilerleyeceğiz. Çok küfür ediyor ya. Efendim yavrum. Ne güzel. Nefes alıyor mu? Ya, tamam. <laughs> Ne güzel. Yormuşsunuzdur çocuğu. Oo, saat de 5, 3'te uyuttu. 2 saat mi uyuttu?
Aleyküm selam Mert abi, hoş geldin.
Şu an Mondeo'yu alıp geliyorum.
Arkadaşlar uzaklaşalım.
Aleyküm selam, aleyküm selam abi, hoş geldin. Acık acık dursun. Acık açık dursun da götüm dönsün benim. Ford Mondeo ki çekilmiş kanka. Çekilmiş de çekilmişe gitmiyor. Ferhat'cığım teşekkür ediyorum. Abi çocuğum mu var? Aynen kankam. Şükür abi, ne yapalım? Uğraşıyoruz, sen nasılsın? Bir de Mondeo'ya binelim. Çocuk şube mi? Ha, çocuk şube kanka. Emre trafiğe mi geçti? Abi personel eksikliğinden geçmiş Emre trafiğe de. Sağ olsun bizim arkadaşların rütbe yetmiyor ya tek başına trafik şeye çıkmaya, devreye çıkmaya. O da sağ olsun geçmiş arkadaşın yanına, beraber devreye atıyorlar. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Mercedes çakarları kapatalım. Hocam trafikte sollama yapıp ön kalıran motorcu şahıs var. Adına işlem yaparsanız teşekkür ederiz. Sağ ol. Ferdi abi dün giremedim ya. Dün olmuş o da bilemiyorum. Kadir teşekkür ediyorum. Kral kesene bereket. Eyvallah. Teşekkür ediyorum kral. 5,5 saatimiz kalmıştı. Bir saatini hallediyoruz. 4,5 saatimiz kalıyor geriye. Trafik yeniden düzelmesi lazım. Racon roleplay. Kafa bomba.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı
Teşekkür ederim kral takip için. Aramıza hoş geldin. Eyvallah.
Yardım lazım mı amirim?
Teşekkür ederim. Hatalı parklara ceza işlemi uyguluyoruz. Herhangi bir sıkıntı olursa ihbar geçeriz.
Anlaşıldı, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, size de iyi devriyeler.
Operatör kanalındayım, bilgi bekliyorum.
Anlaşıldı.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de. Bu kim?
Polisin önünde hala drift atıyor ya.
BMW bir daha drift atarsan driftten ceza işlemi uygulanacak.
BMW mi lan o? Mercedes de olabilir. Mercedes'miş. Biz BMW dedik. En sonunda tüm emniyet şubeyi dizdirecekler otobanla yollara bir daha yapacaklar mı acaba? TikTok kullanıcısı, inan hiçbir fikrim yok kankam. Gerekirse emniyete dizeriz otoyola. Ben seni sevdim iddia.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bir tane birini gördüm de çok şüpheli geliyordu. Sizi rica etsem, plakasını versem aranıp aranmadığını bana söyleyebilir misiniz? Ona göre şikayetçi olacağım da.
Kim?
Bilmiyorum, bir tane değişiğin biri. Bana biraz atarlı falan konuştu.
Tamam, ben nasıl bakabileceğim şu an ona? Bilmiyorsanız.
Aranmasına bakamıyor musunuz?
İsmini Tamam, ver plakasını.
Plakasını biliyorum. Plakasını görebildim sadece. Bakın efendim, söylüyorum.
Bu kaçan değil mi lan?
Yazıyor musunuz?
Evet, söyle.
2
Evet.
2 PN 2 PN.
Evet.
Durun bir dakika, telefondan bakayım bir daha. 2 PN 611 2 PN 611 DR.
Siz misiniz?
Hayır, ben değilim.
Araçlarını sağlayalım.
Ne için beyefendi?
<laughs> Araca bineni araçtan iniş sağlayalım dedim. Gerizekalı kaçtı ya. Bu kadar da aptal işte abi. Bu kadar da sorumsuzlar bunlar. <laughs>
Can amirim. Müsait miydiniz?
Efendim? Müsaitim.
Çok güzel.
Can amirim, maili takip ediyorsunuz değil mi son zamanda?
Şampiyonlar Ligi gibi pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı
Aleykümselam Adil. Edeceğim. Ne oldu?
Yani dün akşamdan haberiniz var mı Ferdi Başkomiser'den?
Evet.
Ha. Yani
Bilgim var. Personelin açığa personelin istifasını yok, istifasına sebebiyet olduğu için açığa alınmış.
açığa alınmasına sebebiyet. Ondan önce de baskına uçarak giriş yapmış.
Evet, onu Umut Müdür zaten şey yaptı.
Yani ne olacak böyle?
Bilgilendirdi beni.
Ne amirim?
Ben Umut Müdür'e ilettim gerekli şeyleri. O da yüksek ihtimalle ondan açığa almış olabilir. Yani artık hani Ferdi Başkomisere ne dersek diyelim ikna olacak bir yapıya sahip bir insan değil.
Anlaşılmıştır amirim.
Özel olarak da konuştum onunla. Biraz kendini düzeltti ama dünkü olayı saçma.
Yani mesaiden çıktım, uyarı cezalara bir baktım, yani şok oldum. Dedim ne oluyor bir anda?
Evet evet, biliyorum.
Aşırı şok oldum yani. Ben bir yakıt alayım amirim, ondan sonra rutin devreye devam ediyorum, bilginiz olsun.
Tamamdır.
Aa Ferdi uzakla. Aynen abi, Ferdi açığa alındı. Ne oldu Ferdi'ye gene? Abi bas. Ferdi mahkemeden bir sıkıntı çıkmadı da. Umut müdürle baskına gittiler. Bu arkadaş uçarak inmiş baskının ortasına. Arabayla uçmuş. Ondan dolayı bir de yanındaki personel istifa verdi. İstifa verince Ferdi yanındaki personeli istifa vermesini etkilediği için açığa alındı. Abi videoyu izledim de Ferdi ya. Ya gerçekten Ferdi yani. Bak size izleteyim. Umut müdür bize attıydı sanırım. Abi hemen izleteyim size inceden. Şu VPN'i bir kapatalım. VPN'le işimiz yok artık. Kapat abi. Korumasız de yenile. Ekran yansıma da görünüyor, evet. Umut AC'nin şeyinde. Evet chat bak. Bak şimdi Ferdi'yi izleyin. Olaya girişi görüyor musunuz? Yani nereden düştüğünü göremiyorlar bile.
Can amirim.
Yani olay bundan ibaret. Chat. Dolayısıyla
Can amirim.
Efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyi sağ olun. Sizi gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin Baran Bey.
Geçenki olay için tekrardan kusura bakmayın.
Hangi olay?
Bir yolda bir şeyimiz olmuştu ya, yanınızda bir memur varken.
Sıkıntı yok. Ben sizi tanıyorum ama o tavrınızı beğenmediğim için orada bir uyarmak istedim.
Yok, ben size karşı bir saygısızlığım hiçbir zaman olamaz biliyorsun.
Onun dışında sorun yok. Biliyorum bana karşı yok, bana karşı yapmadığınızı biliyorum da o da yeni memur. İster istemez hani o da birazcık hatalıydı.
Hı hı.
Ona da zaten gerekli uyarıyı sizden sonra yaptım.
Selam aleyküm.
Eyvallah cansın.
Aleykümselam.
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 Öyle bir hamlem var.
Yaşar kimsesiz.
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi vallahi ne yapalım işte, yeni yılı bekliyoruz gördüğünüz gibi.
Araba gitseniz oğlum ya.
Ne yapacaksınız yeni yılda?
Vallahi bilmiyoruz ki ne yapalım. Siz ne yapıyorsunuz? Siz neler yapıyorsunuz?
Vallahi ben şehir dışındayım.
Şey.
Ha, görevde olmayacaksınız, nöbette olmayacaksınız.
Oğlum çeksene arabayı.
Aynen nöbette olmayacağım. Görev dışı izin yazdırdım. Ferrari sahibisi.
Süper. Ferrari harbiden yani
Araba oraya konur mu?
Arabayı bir
gerçekten
Bura konur mu ya?
kaldırımdan alalım beyefendi.
Can Amir buradayken geliyorsun arabayı oraya park ediyorsun ya.
Hiç vallahi.
Eyvallah eyvallah.
Olur olur, öyle hatalar olur. <laughs>
Ya hadi arabayı görmedi.
Arif Usta.
Hadi kıyafeti görmedi.
Arif Usta gel gel.
Omuzdaki çelenkleri de mi görmedi ya?
Gelince fark etti. Ondan sonra gitti.
<laughs> Sonra da çekiyorum dedi zaten.
<laughs> Aleykümselam iç piç Macit. İç bin Macit.
Şehirde de biraz sessizlik var gibi sanki ya.
Evet bugün şehir biraz çok sessiz ya. Nüfusu 68 bin falan.
Allah Allah.
Çok az.
Çok az kişi var.
Çok harbi çok az.
İş yapamıyoruz.
Zaten 50 kişi burada var.
Ticaretimiz kesildi ya.
Abi döndük amirle.
Aslında başı gecesi ya, ondan da olabilir ya.
Ya yılbaşı ya millet şimdi köye möye gitmiştir yakınlarını ziyarete falan, ondandır yüksek ihtimal.
Aynen öyle. Can amirim bir ara Tüner'e gelin de şu jantlarınızı bir değiştirelim artık biliyorsunuz.
Akşama bir parti mi versek ne yapsak?
Karmar bitti. Artık bununla gezmemeniz lazım.
Evet, onları değiştirelim kesinlikle, doğru diyorsun.
Bekleriz Tüner'e. Hatta istiyorsanız müsaitseniz gidelim yapalım.
Zaman zaman bulamıyoruz ya. Gidelim.
Hadi gidelim. O zaman tamamdır.
Siz takip edin, ben geleyim peşinizden.
Hadi beyler.
Siz takip edin ne ya? Ali <laughs> sağ ol kanka.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Sami derler, teşekkür ediyorum.
Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Hatta yeni bir parti verelim.
Uyandı mı? Ben de onu diyorum işte. Benim şarj aletimi getirmeni istemiştim. Abi kendi arabamız yapılı zaten ya, sıkıntı yok onda.
Ben Harun Başkomiser geldi. Abi
Şimdi ben bunun anahtarını nereden bulacağım?
gel memurum gel şu tarafa alın.
Memurum biz
Anahtarlarım.
İçerisi çok güzel.
resmi aracı almayalım. Siz şöyle girebilirseniz biz size burada yardımcı olalım.
Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Bir şey olmaz ya, veririz anahtarı. Ayak numarası alayım.
81'e verebilirsiniz.
81. Sağ olun. Bakın memurum nasıl bir şey yapalım hoş
Enes teşekkür ederim takip için. Buran Çelli davet etmiş.
Hangi sende var mı Tüner
Kral kral.
Yok yok, aman yok yok, sende var o.
Bende de. Bende varsa bende var param yok.
Tamam gidelim o zaman. Şu arabayı yapsın. <coughs> Emniyete gideyim.
Yeniyim zaten ya.
Mesai sonu vereyim gidelim.
Tamam, sıkıntı.
Chat biz de kapatacağız yayını maalesef.
Bence stok jant aslında iyi olabilir ama
Olur olur, stok yapalım zaten.
bakın stoğa çekelim direkt.
Aynen öyle, stok güzel.
Ha işte ya. Buna da bir çelik jant yapsalarmış iyiymiş ya.
Plastik bu çabuk kırılır ya.
Bana burada zor ya. <laughs> Evet, ücretimiz nedir?
Size bedava.
Yok yok, öyle olmaz. Zaten işleriniz kesatmış.
Olmaz, olmaz. Yok yok, bizim işlerimiz kesat olmaz. Bir de sizden para mı alacağız Can amirim,
Şimdi sibere tutup senin numaranı bulundurup böyle mi attılar? İşte ver numaranı.
Can amirim, sizde ne diyeyim? İlk defa mekanımızda görüyorum sizi.
Peki.
Ya bir temizlik yapmışız, bir jant takmışız.
Peki,
Aramızda böyle küçük şeylerin lafı yok. Estağfurullah, olur mu her zaman?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Galeri işiniz falan da olursa yardımcı oluruz her zaman.
Biliyorum, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı yıllar diliyorum size şimdiden.
Teşekkür ediyorum ben de. Kendinize çok dikkat edin.
Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.
Ben de yavaştan hazırlanayım. Ankara'ya doğru yolculuk başlasın.
Oo, bekleriz.
Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ne yavrum? Ya yavrucuğum, evin hanımı sen değil misin? Bunu senin yapman gerekmiyor mu? Peki. Yok abi, almadım. Anahtara gerek yok ya. Zaten var burada anahtar. Ne dedi? Abi ana arabayı mı çalacaklar sanki? Yapanlar onlar değildi ama çakıcı bunlar. Alaaddin şeyleri. Ha şöyle araba süren gördünüz mü? Ya bana sadece bunu deyin chat. Ferdi böyle araba sürüyor mu mesela? İllegal owner kim bilmiyorum. Baran da herhalde ya. Ferdi açığa alındı zaten.
Niye?
Oha, bu kim lan? Emniyete bir tane karı bayanı başlamış.
Müdürüm.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba amirim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba amirim, hoş geldiniz.
Uğur komiserim, nasılsınız inşallah?
İyiyiz amirim, sağ olun, sizi sormalı efendim.
Teşekkür ederim. Çevik bu kadar mı?
Allah iyilik versin. Evet, Çevik şu anlık bu kadar amirim.
Yeni personel var sanırım.
Aynen öyle, yeni personelimiz var.
Var mı Çevik bir sıkıntı?
Asena memurumuz.
Asena.
Hı hı.
Asena hoş geldin. İnşallah seni normal asayişte, trafikte de görmek nasip olur.
Amin amirim, amin. İnşallah.
Nasıl?
Kariba yani.